Deniz, neyin var, ne oldu?
Aylar öncesinden başlardı yapacağımız tatilin planları. Her sene başka bir yere götürdü babam bizi arabasıyla. Sonra böyle işleri yoğunlaşınca pek vakit bulamadı tatil için. Her yaz sonu seneye gideceğiz mutlaka söz diye yeminler ederdi bize. Sonra böyle yıllar sonra yine böyle doluştuk arabaya. Çok neşeliydik. Şarkılar falan söylüyorduk. Sonra öyle bir köpek fırladı yola. Biz Irmak'la arkada oturuyorduk. Böyle baktım, Irmak kıpırdıyor. O dehşet dolu gözlerle bana bakıyor. Sonra ben anneme seslendim. Anne! Sonra babama seslendim. Hiç ses gelmedi. Sonra ters dönmüş arabadan çıktım ben sürünerek. Irmağa çekerek çıkardım. Böyle insanlar koşuyordu üstümüze yardım etmek için.
Sonra?
Sonra işte geriye kalan benden gördüğün gibi bu kadar. Amcam Irmak'ı iyice dağılmasın diye İsviçre'ye yatılı okula gönderdi. İşte ben de burada böyle aman öf. Hasta kıza neler anlatıyorum ya, çok saçma. Özür dilerim. Böyle hastaneye gelince böyle <laughs> anılar başımdan aşağı boşandı. İşte kazadan sonra kardeşimle böyle günlerce yatmıştık.
Başın sağ olsun.
<laughs> Sağ ol. Ay. Ay tamam geçti. Bu akşamlık benden bu kadar. Ee, senin hayat hikayeni biraz da sen anlat bakalım.
Ya işte bizimkiler de öyle normal bir aile. İşte babam esnaf benim. Bir tane fırınımız var Yaslıhan merkezde. İşte abim babamla çalışıyor. Ondan sonra kız kardeşim liseye gidiyor. Çok güzel okuyor maşallah. Doktor olmak istiyor inşallah. Ee, annem, annem emekli oldu. yirmi yıl falan tarih hocalığı yaptı. Öyle iyilerdir yani.
Güzel ya. Sevgi dolu kalabalık bir ailem var işte.
Evet, öyledir gerçekten. Çok özledim onları. Burnumda tutuyorlar vallahi.
Narin. Ya şimdi sen kaza falan da yaptın ya. Haber vermek gerekmez mi? Gelmek isterler belki.
Yok, yok, yok. Şimdi boş yere panik olurlar, gelmeye falan kalkarlar. Hiç gerek yok, iyi böyle. Ben şimdi iyileşirim, alçım falan çıkar, kendim gider anlatırım her şeyi bir bir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.